Elazığ'da TOKİ İşbirliği ile satışa çıkarılan on yedi arsanın ihalesi gerçekleştirildi. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, Elazığ'ın da içerisinde olduğu yirmi altı ilde üç yüz altmış beş muhtelif arsayı satışa çıkardı. Elazığ'da satışa çıkarılan on yedi arsanın ihalesi gerçekleştirildi.
Lot numaram seksen beş, Elazığ Merkez Aksaray'da iki bin sekiz yüz kırk iki virgül yetmiş dokuz metrekare konut alanım var. Burası için iki milyon dört yüz on altı bin yedi üç yüz yetmiş bir bin liram var mı? İnternette var. iki milyon dört yüz elli bin liram salonda on altı seksende var. beş yüzüm var, beş yüz ellim var, altı yüzüm var, altı yüz ellim var, yedi yüzüm var, yedi yüz ellim var, sekiz yüzüm var, sekiz yüz ellim var, dokuz yüz.
Arsalar otuz altı ay vadeli ve peşin peyler şeklinde satışa çıkarıldı. Satışa çıkarılan arsalardan iki arsa satıştan çekilirken on bir arsa satılamadı. Satışı yapılan diğer arsaların satış fiyatları ise w w w nokta yirmi üç haber nokta com'da.